Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir pilav olan soğanlı pilav tarifi veriyorum sizlere. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir pilav. Birkaç tane püf noktasına dikkat edildiği zaman muazzam bir lezzete kavuşuyor. Mutlaka deneyin henüz eğer bu lezzeti denemediyseniz. Bugün bütün püf noktalarıyla beraber anlatacağım inşallah. Malzemelerim 2 su bardağı pirinç, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet küçük soğan, 1 yemek kaşığı tereyağım var. Tabii ki pişirmek için de su kullanacağım. Bir de tuzum var. Öncelikle pirincimi bol soğuk su ile 2 kez yıkayacağım. Pirincinizi ıslatmadan önce mutlaka önce birkaç kez soğuk suyla yıkayın. Dışının kiri, tozu gitsin arkadaşlar. Daha sonra bir iki kere yıkadım. Size bir tane gösterdim tabii ki ama ben iki kez yıkadım. Sonra suyunu süzdüm. Üzerine şimdi bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum ve üzerini geçecek kadar kaynamış su ilave ediyorum. Bu şekilde bir 15-20 dakika ıslanmaya bırakıyorum pirincimi. Pirincimi 15-20 dakika sıcak suda ıslı beklettikten sonra tekrar soğuk su ile 2-3 kez yıkadım, nişastası iyice gidene kadar ve süzgecimi aldım suyunun iyice süzülmesi için. Şimdi soğanımı doğrayacağım. Soğanımı da nasıl doğradığımı göstermek istiyorum. Soğanlı pilav yaparken soğanımızı mümkün olduğu kadar incecik doğramamız gerekiyor. Önemli bir püf noktası, iri iri asla doğramayın. Soğanımı mümkün olduğu kadar incecik doğradım. Şimdi pilavımı yapmaya geçiyorum. Pilav yapacağım tenceremi ocağıma aldım. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen arkasından incecik doğradığım soğanlarımı içerisine ilave ediyorum. Daha sonra sürekli karıştırarak soğanlarım güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Artık soğanlarım istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi pembeleşmeye başladı. Şimdi en önemli püf noktası. Gördüğünüz gibi içerisine yarım su bardağı su ilave ediyorum soğanlarımın. Ve daha sonra karıştırıyorum. Kapağını kapatıp suyunu çekinceye kadar soğanlarımı bu şekilde pişiriyorum. Bu pilav için en önemli püf noktası bu arkadaşlar. Mutlaka bir miktar su ilave edip soğanların iyice pişmesini sağlamalısınız. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor bu şekilde. Soğanlar içerisine eklediğim suyu iyice çektikten sonra içerisine süzmüş olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum. Hemen arkasından bir yemek kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ediyorum. Tereyağım eriyene kadar bir 5 dakika kadar sürekli karıştırarak yine kavurmaya devam ediyorum pirinçlerimi.
Pirinçlerimi güzelce kavurdum. Şimdi içerisine 2 su bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve kısık ateşte suyunu güzelce çekinceye kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pilavım pişti. Tane tane bir pilav oldu gördüğünüz gibi. Lezzetini zaten diyecek laf yok. Mutlaka deneyin. Pilavım piştikten sonra altını kapatıyorum ve üzerine karabiber gezdiriyorum. Çünkü bu pilava karabiber inanılmaz yakışıyor. Daha sonra üzerine bir havlu kağıt örtüp kapağını kapatıyorum ve 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Işıktan çok belli olmuyor ama gerçekten tane tane bir pilav. Lezzeti ise zaten şahane. Mutlaka bu pilavı deneyip tatmanızı tavsiye ediyorum. Karabiber serperek tüketebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Öncelikle hasta sesimle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.